Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi, iyi, iyi misiniz? Evet, bugün yine karşınızda M T sıfır yedi'deyiz ama artık her gün böyleyiz çünkü motorum yani. Bugün yanımda kim var? Çapın. Daha yeni benzinlerimizi fullledik. O yüz doksan lira ananı sik. Ah, ah. <laughs> O yüz doksan lira mı ne aldı? Ben de iki yüz on mu ne aldım? Tüm maaşımızı verdik. Bugün ne mi yapacağız? Bugün şimdi buradan Şirin Yer'e doğru gideceğiz. Çapınların evine doğru. Ailesinin yaşadığı eve. Bak durmayacak motor. Arka fren kilitliyorum. Hocam özür dilerim. Kusura bakmayın.
Buradan gitmeyelim mi otobana?
Buradan gideceğiz zaten de. Oğlum ne yapıyorlar lan?
Oğlum diyorlar, ne yapacaklar?
Ha, İzmir depremi mi?
Ne?
O depremden kalmam. Oğlum.
Oğlum daha depremden
Yeşil yanmış, haberimiz yok ya. Burada kırmızıyı bekliyoruz.
daha var.
Ben bugün lastik değişeceğim. Çapından lastik sat satın aldım. Şimdi gideceğiz, last lastiğimi alacağız. Sonra ben bu lastiği böyle sağlamca bir yakacağım. Yaktıktan sonra değişmeye gideceğiz işte. Abi gel kapışalım. Koyuyorum. Ya. Üçe attım orada. Bir tuttu mu ne yaptı? Lastik tuttu böyle bir salladı benim arkamdan da. Seviyorum bu M T sıfır yedi. Ben bu lastiği de seviyordum. Bu lastik her yerde yanlıyor. Hani lastik her yerde yanlıyordu. Ama artık telleri çıktığı için değişme vakti geldi. Bak yanlayarak dönüyorum. Bak üçüncü bir vites. Bak gaz vereceğim. Yok burada gelmedi. <laughs> Parlak asfaltlarda hani üçüncü vites, dördüncü vites fark etmiyor. Her yerde yanlıyor.
Araba lastiği güzel oldu bayağı. Benim de arka lastiğim vardı. Daha önce sponsor sağ olsun bana arka lastik vermişti. Onu Berat'a vereceğim.
Kanka valla.
Satacağım ama. Vereceğim dediğim satacağım.
Ne?
Ne oğlum? Para lazım. Benzin motor almana verdim ben sana.
Aa. Aa satacağım diyor. Ulan bunu, bunu, bu nasıl arkadaş? Satacağım diyor. Ben böyle arkadaş görmedim.
Arka lastik
Dur şimdiden yakmaya başlayayım da.
arka lastik araba
Teker geliyor. Durmayacağım. Ha, tamam durdum, sıkıntı yok. Bak şu an virajı dönemiyorum. Çekeyim mi tekere?
Ha çek aslanım benim ha. Böyle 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 aslanım benim. Ben orada çektim de sağa doğru gittim, korktum bir. Yok mu otobanda kapışacak? Bu motor adam teker istiyor. Ah adama tekeri de verdik. <laughs> Ya ikimiz de hafifçe kaldırdık yani. O adama yeter, daha ne olsun. Ben yanlarım adama. Çapın git git diyor. Gideriz de trafik var ya. Usta bu saatte ne trafiği? Ben bugün çok mu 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 mutluyum. Nedense. Çünkü lastik değişeceğim için içimde bir mutluluk var. Ama trafik var galiba ya. Galiba trafik var. Hey. Usta yapıştır. iki yüz. Hadi lan. iki yüze çıkana kadar canım çıkıyor. Motorun üstüne zıplıyorum. Çapın neredesin? Arkadaşlar konuşamıyorum, kusura bakmayın da hani. Şu an hem lastiğe güvenmiyorum, adamlara güvenmiyorum. Hani lastiğim sallıyor çünkü şu an. Emniyet şeridinden gitmeye de korkuyorum. Bu, Burak kardeşim emniyet şeridine yaptı. Hani bir anda emniyet şeridine atlarlar matlarlar. Allah inşallah zevk alıyordur. <laughs> Ya yüz seksenle gidiyorum. Fazla bir hızla da gitmiyorum. Ama işte M T sıfır yedi bu arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz ki? Hani en fazla hani bak iki yüze kadar çok güzel hızlanan bir motor. Ama iki yüzden sonra hiç yok. E ben çapını arkada görmüyorum. Çapı. Evet, evet, evet. Usta bak bak bu adam sağa geçecek. Geçti. Oh neredesin lan, buradaymış.
Otoban na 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 na. Aa, bak altıdan yediye atmaya çalıştım. Aha şu kapışır mı bizde? Yok, yaşlı adam kapışmaz. Yaşlı adammış, kapışmaz. Şu tırın önüne geçelim, bir teker denemesi yapalım ya. Kalk, kalkmıyor bu. Usta kalkmıyor bu. Aa! Bak ha. Alın size teker lan. Kim demiş Berat Defanesi? <laughs> Çok güzel yaptım. İlk defa sente yok sente değil de hani hızlanmama yerine otu, oturturdum motoru. Ulan ben tam bir magandayım ha. Orta şerit boş mu? Motoru çok zorluyoruz ya. Çok zorluyoruz ya. Hadi çapınım gel. Hadi evladım gel. Kaldır kaldır. Hadi lan. Lan üçe atsana. Ben de diyorum sanarsın ben atıyorum. Çapın ne anlatıyor acaba? Ben çok merak ediyorum. Yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Bir daha nerede geleceğiz bu otobana? E ben çekiyorum lan tekere. <laughs> Çapın bakmayınca tekere çekiyorum. Ama çapın bakınca çekemiyorum, onu fark ettim. Ya çapın konuşma artık, teker yap. Aa ne bu, ne yapıyor lan? Baba tekerde. Yok kalkmadı. Çapın orada konuşuyor, ben burada teker yapmaya çalışıyorum. Ne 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 Ha, ha ne oldu? Sanarsın kendi kaldırıyor. Sanarsın kendi Oğlum bunun egzoz neymiş lan? Yanına geldim de. Bunun egzoz çok bağırıyor.
Dur gelmiyor ki. E ben yapmayı öğrenmişim ya. <laughs> Lan ben teker yapıyorum lan. O adam da bizi çekiyor sabahtan beri. Lan artık ne teker yapacağız? Viraj geldi. Ya lan viraj geldi ama. Hadi yapalım. Bak çapın bakınca kalkmıyor amına kodum motoru. Aa şimdi de kalkmadı. Ya git sen, sen bakınca kalkmıyor. Sen bak sen bakınca kalkmıyor.
Neden?
Bilmiyorum. Sen bakınca kalkmıyor. Bakma lan. İstemiyorum. Evet arkadaşlar nasılsınız? Hani videoyu şu an nerede izliyorsunuz? Okulda mısınız? Oğuzhan'dan biraz replik çalayım. Ah. Hadi gel. Kaldırdı. Geliyor. Geliyor. Ha? Ne yapıyorsun çapın? Ben kaldıramıyorum diye. Aa. Bak çapın bakmadı. Ne, neler yaptım amına koyayım. Ben diyorum size. Çapın bakmayınca her şeyi yapıyorum. Bakın. Yok çapın yanımda ya o yüzden. <laughs> Çapın bak çapın yüz metre yakınıma gelince ben yapamıyorum. Bir teker yapayım, bir teker yapayım. Ya bakma lan. <laughs> Artık yapıştıralım zaten geldik. Evet şimdi bu bucaya girdik. Ceza yeme... Ne oldu, ne oldu lan?
Bak böyle gelir gelmez tam tam.
Dur lastik kay kay kayıyor. Lamba yandı. Piyasa! Şuraya yatsam ne olur lan? Onu onu sikeyim. Oğlum bu M T çok rahat lan. E ben böyle giderim. Aa.
Ah. Oğlum ben ölümüne giderim öyle. <laughs> Otobanda bı- bı- bırakın beni. Ben ölümüne giderim. Ön lastiğim niye kayıyor ya? Ön lastik kayıyor. Çapının motordan bir değişik bir sesler geliyor. Çözemedim. Ha, kızları gördün ya, yap. Neyse dur ben de yapayım. <laughs> Yap yapamadım. Kızları gördü ya, tekere başladı. Kızları görünce bir teker yapmaya başladı. Ses. Ey durmuyor. Durmuyor. Çapın orada otobüs durağı var. Ne, ne yapıyorsun? Kardeşim ben kuryeyim biliyorum. Oğlum normalde tekere kaldıramazsın. Kızları gördüm bir değiştin ha.
He değil mi? O iş çok güzel kaldırdı.
Bir orada çok çok güzel geldi.
üç attım. üç, üç buçuk değil de üç üç attım böyle.
Niye?
Kanka sentenin bir tık üstüne geldi. Bir de şey oldu.
Aman aman. Baba ben çok korkuyorum. Burada çevirme oluyor ya. Ona lastiğim değişti lan bir anda. Sarmaya başladı. Oh. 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 Ne oluyor lan? Şimdi bana niye herkes bakıyor? Ya da bu psikoloji mi? Bence şu an tripteyim. Psikoloji. Aslında kimse bakmıyor bana. Ben bir magandayım. Şunun üstünde beni götürseler keşke. Anca ceza yersem giderim onun üstünde. Bir daha lastik yakmayacağım. Ee, ee, korktum. Ee, ee, Ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, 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 ne oluyor lan? Kendine gel, gel lan. Sen, sen bu değilsin. Bu musun lan sen? He? Oh. Çapın nerede? Çapın o yan, yanlamalarımı görmedi ki. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Kimse yok. Eh. Lan bu motor ne güzel yanlıyormuş lan. Bak. Aa, bak yanladı. Bak yanlıyor. Yok yanlamadı. Orada çok güzel yanlı yanladı daha yine. Ne oldu lan öyle? Bu çapın gelmeyecek arkadaşlar. Ben diyorum.
Kanka. Trafik vardı. Yolda kaldım.
Ba- bende yok mu? Bende de var. E bak bende de var trafik. Ben trafiği aşıyorum. Çapımda da trafik var. E pas atmışsın. Bak ben normalde bu, bu, bu yol yolda hayatta böyle şeyler yap, yapmam. Bir, hatta ben bu yola girmiyorum bu, bu, bu motorla. Niye? Bir, çok fazla polis var. İki, çok fazla önüne yaya atlıyor. Hani araba atlıyor önüne, yaya atlıyor önüne. Bu yol çok değişik bir yol. Onu lastik durmuyor.
Tamam. Şuraya bak. Biraz durdu diye. Çünkü nasıl oldu kaldı.
Şurada bir yanla ya. Şurada, şurada bir yanlasana.
Ben ben yanlayamıyorum.
Ya çekil öğreteyim kardeşime. <laughs> Ben yapmıyorum, lastik yapıyor.
Öğretsene bana ya.
Orada bir fazla gelmiş olabilir, korkuttu.
Kanka düşüyordun.
Ha?
Düşüyordun, düşüyordun.
Ne?
Düşüyordun.
Orada bir fazla geldi, evet. <laughs> Orada bir tık fazla geldi.
Daha sonra şey yap.
Nereden oğlum? Lan?
Devam et.
Ha, devam ediyoruz. Ya benim telefonum niye herkes beni arıyor? Beni niye herkes arıyor? Ay durmuyor. Heh, durdum. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir lastiğimizi alacağız. Sonra dön döneriz. Hadi görüşürüz. Çapın ara. Polis orada çevirdi beni. Yok, ben bu çapın kadar satısını görmedim. Adam beş dakikada sattı be, be, beni. Geçersin abla, sıkıntı yok. Ya telefonumu açmıyor. Ulan iki polis gördük. Birader senin kadar satıcı bir insan görmedim ya.
Niye amına koyayım?
Var ya anında R yapmışsın, bir baktım çapın yok arkamda. <laughs>
Sen polisi niye gidiyorsun üstüne üstüne amına?
Oğlum orası tek yön mü?
<laughs> Evet.
Ne bileyim adam şey yap diyor, geri dön diyor. Onu yap şunu yap diyor, sağ çek sağ çek diyor.
Ben ne dedi sonra?
Ya oğlum sağ çekti abi dedim, şu ben şeyi sor sor sordum. Salağa yattım, tamam mı? Abi dedim şu plaka falan yasak mı dedim. Yasak falan dedi, sonra git dedi. Ben de gel geldim işte.
Tamam, belediyenin oradayım ben.
Oha.
<laughs> Yavaş yavaş gel.
Tamam hadi geliyorum hadi.
Tamam hadi.
Ya çekemedim orayı. Tam kamerayı açacaktım. Adam zaten kamerayı böyle aşağı doğru doğru eğdi. Bir beni mi çek çekiyorsun diye. Ya yine kaçırdık ya. Ya bu tarz polis işlerini ben hep kaçırıyorum. Hani nasıl kaçırıyorum? Kameram kapalı oluyor. Ne güzel aksiyonlu. Aksiyonlu değildi bu arada. <laughs> Ben bildiğin polisi yaladım. Hani bildiğin yaladım polisi. <laughs> Ya bak ondan kaçsam kaçarım. Onun motoru, hani onun motoru buna yetişmesi imkansız. Bassam ka- kaçardım ama adam zaten önümü kesti. Hani ben sağa doğru yanaşıyorum, o sağa doğru geliyor. Hani dur, durdum orada ne yapıyorsun diye. Şey diyor, git diyor sağa çek diyor şu ileride. Ben bir an yapıştıracak sandım da kaçacaktım. Ama götüm yemedi. İyi ki de yememiş. Adam hiçbir şey demedi. Bunun kadar R bir insan görmedim ya. Nerede lan bu? Paket taksiye mi başladı? Sarı motoruyla. Yok yok, adam o hani orada yazsa ba, ba, bana var ya döşer. Hani cezayı bana döşerdi orada. Egzozdan, plakadan, her şeyden şey yapıştırırdı yani. Ama yapıştırmadı. Hani iyi adammış. Gel gel buraya çapın gel. Kimlerle konuşuyorsun yine? Bak senin kadar satıcı bir insan görmedim.
Kanka ben polisi gördüm ya.
<laughs>
Baktım hop hemen bu.
Bundan nereden kaçtın amına koyayım? Ben bıraktım çapın arkamda yok. Ben tek başıma gidiyorum. Adam önümü kesti.
Dümdüz karşı karşıya gittin oğlum zaten.
He? Hayır. Ben sağ kaçıyorum. Sağ geliyor. Önümü kesti amına koyayım.
Bir de ters yönde gidiyor.
He, bir de ters yön, ters yön. Kameram kapalıydı ya.
İşte.
Bir de kamerayı tuttu böyle aşağı aşağı indiriyor. Sen, sen kimi, sen kimi çek, çek, çekiyorsun diyor.
Çekme diye işte.
Adama bir R P'ye başladım. Abi diyorum ben motoru daha yeni aldım. Şu plaka yanlış mı doğru mu burada olması. Onu ona şey diyor. Onu, o diyor sıkıntı orada diyor. Onu değiştir diyor. Bir, bir de diyor ben sana ben sana sağa geç diyorum, sen geçmiyorsun diyor. Niye geçmiyorsun diyor. Ya bak kaçsam kaçardım onun mo- mo- motorundan. Çok büyüktü.
Ama ha dönemezdi.
Çok büyük motor. Dönemez hiçbir yerden o. Ama ben yine yaptım. Ben yine bir asıldım.
İyi tamam hadi.
Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar benim motor yüz derece. Şimdi biz geldik. Hani ben bu videonun sonunda lastik yakacağım falan demiştim ama yak yakamıyorum. Niye? Çapının ailesi evde değil. Evde olmadığı için de lastiği alamadım. Hani şu an dön dönüyoruz hocam boşu boşuna. Ama selam verdi lan. Ha, boşu boş bo boşuna dönüyoruz şu an. Kendi evimize gideceğiz, oturacağız öyle. Ne yapalım yani?
Yani diğer videoda artık lastik değişme videosu yaparım. Bu lastiği de böyle bir sağlamca yakarız. Hani patlayana kadar olmasa da zaten patlar hemen bu lastik. Çünkü telleri gözü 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 gözüküyor şu an. Yani bu videoda böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. BeratTG Sonar. <laughs> Allah'a emanet arkadaşlar.